Merhabalar arkadaşlar. Malum yine kış ayındayız. Kış videolarımıza devam ediyoruz. Böyle bir seri yapalım ya. Çok güzel oluyor. Burada bu dönemde yaşadığımız sorunları biraz paylaşayım sizle arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de akü. Bütün sene güzel güzel akünüzü kullanıyorsunuz. Yazın, baharda, kışın, sonbaharda hiçbir problem yok. Ama ne zaman ki havalar soğuduğu zaman akü bir anda ortadan kayboluyor arkadaşlar. Akü yok. Baba akü yok. Sebebi de şu: soğuk havalarda, hatta bu telefonlar için de aynı şey geçerli. Örneğin ev içinde hiçbir problem yok ama bir anda karlı buzlu bir havaya çıktınız. Bir anda şarjınız biter. Özellikle akünüz zayıfsa, yani telefonunuz bile olsa bataryanız zayıfsa çok çabuk bu şekilde bitebilir arkadaşlar. Aynısı araç aküleri için de geçerli. Belli bir dönemden sonra 2 sene, 3 sene bu civarlarda bir ortalama yaş ömrü var. Daha da uzun olabiliyor, daha da kısa olabiliyor. Akünün aslında biraz da kalitesine de göre değişiyor. Bir süre sonra havalar soğuduğu zaman akü elini eteğini çekiyor. Elektriğini kesiyor. Yapmanız gereken de en sağlıklısı iyi bir akücüye gidip akünüzü güzel bir markayla değiştirmek. Çin markaları tabi uzun ömürlü olmayabilir ama o anlık işinizi çözebilir. Ayrı bir konu. Tabi ekonomik olarak da fiyat farklılıkları çok fazla olabiliyor. Bugünlük konumuz bu şu anda. O yüzden akü sağlığına dikkat edin arkadaşlar. Hava etraf çok güzel, karlı, böyle yollar kuru. Onun tadını çıkarıyorum bu arada. Sizleri seviyorum. Sevgiler.